Dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Abra A beş V on altı nokta dört model Monster'ın oyuncu bilgisayarının incelemesi ve testini yapacağız. Kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Hep beraber videomuza geçiyoruz. Dostlar, bilgisayar benim hoşuma gitti. Tam bir oyuncu bilgisayarı. Üzerinde bin altı yüz elli Nvidia GeForce ekran kartı mevcut. sekiz gigabaytlık bir RAM'e sahip dokuzuncu nesil i beş bir işlemci üzerinde gelmektedir. Tabii ki oyuncu bilgisayarı arayacak arkadaşlar tabii ki bu bilgisayarda bakabilir. Çünkü piyasadaki yani Monster laptopların başlangıç olarak oyun laptop olarak geçiyor. Çünkü e, ucuz aslında ve e, diğer laptoplara nazaran aynı performansa sahip diyebiliriz. Özellikle yapısı, yani kasa yapısı falan benim hakikaten hoşuma gitti. Şimdi bilgisayar hemen şöyle sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Tabii ki e, başta hani size gösterdiğim o demo olayında hani biraz daha yakın gösterdim. Üzerinde bir aydınlatma L E D var arkadaşlar.
E, gayet yapısı da güzel. Yani şöyle kasa yapısına baktığımız zaman da daha sağlam bir sert bir kasa yapısı karşımıza çıkmaktadır. Özellikle şu alt tarafı da böyle boş olması da gayet güzel bir oyuncu laptop olduğu havasını bizlere vermektedir. Dediğim gibi dokuzuncu nesil i beş bir bilgisayar. Yeni nesil laptoplarda pil normalde şöyle gösteriyorum. Yeni nesil laptoplarda piller artık kasalar yani böyle çıkacak ergonomiye sahip değil. Tabii ki buradaki olay bu pillerin eski model laptoplardaki, eski model demeyeyim de eski e, teknoloji tarz laptoplardaki gibi pilleri çıkmaktadır. Gayet güzeldir. Alt tarafında da gördüğünüz gibi iki tane fan var arkadaşlar. Hemen şöyle daha yakından göstermeye çalışıyorum. Bir fan burada var, bir fan da buradan mevcut arkadaşlar. Bu tabii ki tam bir oyuncu laptop olduğu manasına geliyor. Bunların bir tanesi ekran kartını yani G P U'nun, bir tanesi C P U'nun soğutmasına yardımcı olmaktadır arkadaşlar. Benim dediğim gibi bilgisayar hoşuma gitti. Özellikle kasa yapısı, üzerindeki bin altı yüz elli bir Nvidia ekran kartının olması da ayrı bir avantaj diyebilirim arkadaşlar. Klavye yapısında şöyle baktığımız zaman hoş bir esneklik sağlıyor. Gayet güzel. Dostlar biraz böyle mekanik dediğimiz klavyelere benzemektedir. Hemen şimdi şöyle yapalım. Ee, daha ayrıntılarını ben yine bir test yapacağım oyun testinde de. Ee, bakalım nasıl bir performans veriyor. O anda da yine teknik özelliklerini anlatmaya devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi orijinal P U B G, yani Steam'deki P U B G'yi açtım. E, oyunda acaba nasıl olur filan. Şu an için altmış F P S, elli sekiz F P S'e gidiyoruz. Buradan bir aşağı ineyim. Ya birkaç ayar yaptığım için o yüzden iyi bir yere atlayamadım. Ha, bu P U B G Mobile değil ama e, tabii ki oynanışı biraz bilmek gerekiyor dostlar. Evet, hızlı bir şekilde hem oyun oynayalım hem de ben sizlere bu teknik özellikleri daha ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Intel'in i beş dokuzuncu nesil bir işlemcisi olduğunu sizlere söylemiştim arkadaşlar. Ee, üzerinde aynı zamanda Intel H M üç yüz yetmiş bir chipset var. Yani Yonga seti, öyle söyleyelim dostlar. Aynı zamanda arkadaşlar ekran kartımız GeForce G T X bin altı yüz elli olduğunda zaten videonun başında söylemiştim. dört gigabaytlık G D D R beş bir ve yüz yirmi sekiz bitlik bir ekran kartı mevcut arkadaşlar. Şuradan şunu değiştirelim. Öteki silah aslında güzeldi de ben hmm, şu güzel. Ekran olarak on beş nokta altı Full H D yani bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p'lik bir ekranı var arkadaşlar. altmış hertzlik bir ekran, haberiniz olsun. Ee, dediğim gibi bin dokuz yüz yirmiye bin seksen bir ekran var ama ekran T N arkadaşlar. Yani I P S ya da S V A, V A gibi özelliği T N. Zaten oyuncuların en çok tercih ettiği T N ekran bir, e, ekrandır, öyle söyleyelim panel olarak. Bu parlamayı engellemesi açısından daha güzeldir. Depolama birimi olarak iki yüz elli gigabaytlık, e, Western Digital'in, e, M iki S S D, e, P C I Express üç nokta sıfır X dört bir, e, hard diski mevcut. Bu da, e, iki bin dört yüz megabayt saniye okumaya, dokuz yüz elli megabayt saniye yazmaya mev-, mevcut dostlar. Yani, e, hard diski çok çok iyi diyebiliriz. Aynı zamanda ikinci bir, e, M iki S S D tak-, takabiliyoruz bu hard diskimize, şey laptopumuza. Bunu da desteklemektedir ve tabii ki bir tane de iki buçuk inçlik, e, bir S S D ya da normal hard disk, yani dinamik, e, eski tarzı bir hard disk takabiliyoruz. Tabii ki artık bunlar kullanılmıyor ama S S D kullanmak isteyenler ya da elinde olan kişiler dilerlerse ikinci hard disk olarak da bunu kullanabilirler. E, grafik özelliklerine hemen bir bakalım. Ayarlara bir girelim. Nasıl bir ayarlara gelmişiz arkadaşlar. Şu an için gelişmiş ayarlara bakalım. Evet, kenar yumuşatma düşük vesaire. E, bu yani standart ayarlar, öyle söyleyeyim. Yani cihazın kendini istediği ayarlar. İstersek bu ayarları da biz arttırabiliriz. Klavye olarak dostlar R G B tek bölge aydınlatmalı Türkçe Q klavyesi var. Üzerinde bir tane H D kamera var, webcam. Aynı zamanda Intel çift bantlı kablosuz ağ bağlantısı ve Bluetooth beş sıfır mevcut. İki tane iki wattlık hoparlör var üzerinde. Sound Blaster Cinema beş ses sistemi mevcut. Ee, dahili bir kart okuyucusu mevcut, S D kart olarak dostlar. Yan tarafta zaten ilk görselde gösterdim size. Gigabit bir Ethernet R J kırk beş girişi de mevcut. Evet, görüntüyü orta seviyeye getirdim. F P S'mize herhangi bir düşme söz konusu değil. Evet, bağlantılara geçmiştik, portlara geçmiştik. Ee, bir tane U S B iki sıfır, bir tane U S B üç sıfır, üç nokta bir, e, Type A olarak geçiyor. Yine bir tane üç, üç bir. Ee, burada bu da Type A. Bir tane üç bir ama Type C olarak görüyoruz arkadaşlar.
H D M I var. Mini display portu var. bir nokta dört versiyon desteklemektedir. Ee, kulaklık ve speaker olayı var. Dahili mikrofon var demiştik ilk başta ön tarafta. Boyutları ise üç yüz altmış bire iki yüz elli sekiz çarpı yirmi dört nokta dokuz milimlik bir boyutu var. İnceliği var, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ağırlık ise iki nokta iki kilogram. Yani bu üzerindeki, e, kırk bir wattlık mı diyorlar ona, saatlik, mili wattlık hatta. Ee, bir pil, yani pili dahil olarak iki nokta iki kilograma geliyor. Ağır değil. Gayet de, e, rahat taşıması kolay. E, bataryası dediğim gibi çıkarılabiliyor ve dört hücreli bir bataryası var dostlar. Bu da akıllı lityum iyon teknolojisini kullanmaktadır. Evet arkadaşlar, onun dışında sizlere söyleyeceğim cihaz, yani zaten gözünüzün önünde tam bir oyun performans, e, yani fiyat performans bilgisayarı diyebiliriz. Yani bütçenize uygun, ben de işte istediğim oyunu rahatlıkla oynamak istiyorum diyor iseniz bu bilgisayarı tercih edebilirsiniz. Neden olmasın? Tabii ki e, son karar her zaman ben sizlere, kullanıcılara veriyorum. E, her hiçbir zaman şunu yüzde yüz alın, pişman olmazsınız. Bunu hiç kimse söyleyemeyiz. Sonuçta teknolojik, elektronik cihazlar. Hani kimisinde iyi çıkar, kimisinde kötü çıkar. Arkadaşlar bir de bu Monster'da, yani bu laptopla beraber yanında bir de çanta verdiler. E, çantada sırt çantası. Onu da şimdi birazdan size göstereceğim. Gayet güzel çanta, hoşuma gitti. Allah vurulduk. Evet. Evet, benim oyunda testim bu kadar. Aslında oyun pek fazla uzatmak istemedim. Yani oynamak istemedim. Hemen diğer ekrana geçelim. Dostlar, yani ilk başta laptopun tanıtımını da yaptık zaten. Laptop bayağı bir hani oynadım, bir yarım saat fazla herhangi bir ısınma falan yok. Yani o kadar oynamamıza rağmen ısınma yok arkadaşlar. Hafif bir ılıma var. O da normaldir. Ee, dediğim gibi bir de e, bir yanında çanta verdiler. Bu da Monster'ın çantası. Zaten şurada etiketinde görüyorsunuz. Ee, güzel bir amblemi de var. Yani sırt çantası arkadaşlar, bildiğiniz okul sırt çantası gibi. Yani böyle bir çantayı piyasadan almaya kalkarsanız yüz yüz elli Türk lirası arasında değişebiliyor. Ve çantanın içerisinde sizlere şöyle ben göstermek istiyorum. İki bölmeli bir çanta yapmışlar. E, laptopu şu içeri e, koyuyorsunuz. Şöyle yakından göstermeye çalışayım. E, ve bu içi cırt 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 cırtlı. Yani güzel de e, hoş bir durum olmuş. E, yanında adaptörü var. Bir tane de U S B bellek hediye ettiler, on altı gigabaytlık.
E, fiyatı da hani internetten bakabilirsin. Çünkü anlık değişebiliyor. Şu anda şu fiyattır desem yarın o fiyat değişebiliyor. O yüzden bir fiyat söyleyemiyorum. Ama dediğim gibi bilgisayar benim hoşuma gitti açıkçası. Yani oyuncu laptopu olmak alınır mı? Alınır arkadaşlar. Bütçenize de uygun bir bilgisayar olarak karşınıza gelmektedir. Benim hoşuma gitti dediğim gibi. Evet dostlar, yani ben anlatacaklarım bu. Tanıtımını yaptık, incelemesini yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza destek olmak için abone olmanız yeterlidir. Videolarda like atarsanız hoşumuza gider. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.